T V Bolu nokta com.
Bolu Belediye Meclisi Ekim ayı ikinci oturumunda yapılan görüşmeler ile Plan Bütçe Komisyonu tarafından mesken kullanım sularına yüzde kırk dokuzluk zam teklif edildi. Bazı meclis üyelerinin yüzde kırk dokuzluk zama itiraz etmesiyle yüzde otuz dokuza düşürüldü. Bolu halkına suya yapılan zam hakkındaki düşüncelerini sorduk.
Kendi söylemi, kendi yapıyor, kendi şey yapıyor. Yani suya zam yapmayacaklardı. Biz ne diyelim yani, yönetimin bileceği bir iş bu. Onlar ne derse oluyor. Bizim lafımız boşa. Anca biz oy zamanı lazım, oydan sonra lazım değil. Bu kadar oluyor yani.
Zamlar tabii ki herkesi rahatsız ediyor yani. Şu zor hayat şartlarında uygun bulmuyoruz yani.
E, ihtiyaç varsa yapacaklar tabii. Ne yapacağım? Bak şey yapılıyor, çevre düzenlemesi yapılıyor. Her şey para. Yani makul karşılıyorum. Yani
Ama normal, normal karşılıyoruz. Normal her şeyi biliyorsunuz. E, fiyatlar her yerde yükseldi. E, belediye zorunlu olmasa zannediyorum ki yapmaz yani. Mutlaka mesela İstanbul öyle oldu. Ankara sıkıştırıyorlar yani. E, yapılan zamlara insan güler yani. Zaten belediye eğer o zamları, o indirimleri yapmasa e,
Zam olmayan yer yok, boş ver.
E, şu düşüreceğim dedi, suları da zamlandırdı. Başka bir şey yok. Devir kötü.
Yapıl, yapılı yerler her şeye zam var zaten. İyi olur mu zam yapınca? E sence iyi olur mu kızım? Ha, olmaz işte. İyi olmaz tabii. Haddinden fazla geliyor su parası zaten. Ya.
Ayıp etmiş çok. Çok ayıp etmiş. Zam yapmaması lazımdı. Hükümete uymaması gerekiyordu. Bizim ekonomimizde emekli aylığıyla geçiniyoruz. Onunla iyi olmuyor yani bu zam. Geri alınsa iyi olur. Bak Ankara'da geri alındı galiba. Öyle bir şey oldu. Geri alınsa daha iyi olur. yüz lira, yüz lira falan geliyor ayda. yüz yüz yirmi falan o aralar geliyor.
Aa, her şeye zam zam nedir bu be? Suya suya olmuyordu zam. Tabii zamı kim kim memnun olur zamda? Gittim belediye söyledim zaten. Ha, şey, doğalgazdan azıcık indirim yap diye bir, herkes başvuruyor. Başvurdum, hiçbir şey vermiyorlar bana. Ne diyorlar bilmem.
Bir şey düşünmüyorum yani, zam zam geliyor ama vatandaşın alım gücü azalıyor. E, bizim alım gücümüz azalıyor. Su faturası bana fatura gelmiyor. Ben dijital saat kullanıyorum.
Onun için bilemiyorum yani suyun ne kadar olduğunu.
Valla şimdi belediye başkanının icraatta bulunması için, e, hizmetleri yapabilmesi için herkesin ihtiyacı olduğu gibi onun da paraya ihtiyacı var. Maliyetler yükseldiyse onu yapacak. Yani elzemdir. E, ve e, hizmet yapabilmesi için de bunu da ben normal karşılıyorum. E, İnşallah hayırlı uğurlu olur ülkemize, devletimize.
T V Bolu nokta com.